Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Uygur Türk'ü kadınlar zor günler yaşıyor. Son yıllarda Çin'in soykırım ve asimilasyon politikasının en göze çarpan tezahüratlerinden biri olan Uygur kızlarını ve kadınlarını Çinlilerle evliliğe zorlama uygulaması uluslararası toplumda büyük tartışmalara neden oldu. Çin kaynaklı sosyal medyaya yansıyan bilgiler Çin'in söz konusu politikası halen uygulanmakta olduğunu gösteriyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Doğu Türkistan'ın malum bir köyünden bir Uygur kızının Çinli biriyle evlendirildiği ve Çin geleneklerine göre giyinen Uygur kızının avluda Çinlilerle dans ettiğini kaydediyor. Görüntüde Uygur kızının yüzündeki solgun ve mutsuzluk ifadeleri bunun zorunlu bir evlilik olduğunu net bir şekilde yansıtıyor. Daha önceki raporlar ve zulümden kaçan tanıkların söylediklerine göre birçok Uygur Türk'ü kadının aile üyeleri toplama kamplarına veya hapishanelere gönderilmemesi için Çinlilerle evlenmeyi kabul etmek zorunda kaldığını doğruluyor. Bir Çinlinin Doğu Türkistan'da çiftli göreve atanması dikkat çekti. Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Xinhua Haber Ajansı'nın yirmi Ocak tarihli bir haberine göre Qinghai Eyaleti Yüksek Mahkemesi Başkanı Qin Mingguo, Doğu Türkistan'daki Xinjiang Kamu Güvenlik Bakanı ve Xinjiang Bölgesi Başkan Yardımcısı olarak atandığı bildirildi. Haberde Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Partisi Siyasi Hukuk Komitesi eski sekreteri ve Bölge Başkan Yardımcısı, Bölge Kamu Güvenlik Dairesi Sekreteri ve Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Sekreteri olarak önemli makamlarda görev yapan Wang Mingshen'in görevden istifa etmesinden sonra yeni atanan bin dokuz yüz altmış altı doğumlu Qin Mingguo'nun hem Doğu Türkistan'daki Komünist Parti Başkan Yardımcısı hem de Kamu Güvenliği Bakanı olarak çifte pozisyonda vazife ödeyeceği belirtiliyor. Gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin işgalinden günümüze Doğu Türkistan'da başkan yardımcılığına hiçbir Uygur kadrosunun atanmadığını vurgulayarak eski başkan yardımcısı Wang Mingshen'in ellerinde yoğunlaşan büyük güçleri parçalama girişimiyle birlikte Qin Chengguo'nun Doğu Türkistanlılar üzerindeki mevcut siyasi baskıyı daha rahat sürdürmesinin sağlanması amaçlandığını kaydetti.
Twitter, Çin Washington Büyükelçiliği'nin hesabını kapattı. Sosyal medya platformu Twitter, Çin'in Washington Büyükelçiliği'nin resmi hesabını kilitlediğini bildirdi. Twitter tarafından yapılan açıklamada, Büyükelçiliğin Çin'in Doğu Türkistanlılara yönelik politikalarını savunan paylaşımda bulunarak platformun insani duruş politikasının ihlal edildiği belirtildi. Washington'daki Çin Büyükelçiliği hesabı, devlet destekli China Daily gazetesi tarafından yayınlanan ve araştırma olduğunu iddia ettiği bir makaleye atıfta bulunarak Uygur kadınlarının özgürleştiğini ve artık bebek yapan makineler olmadığını öne süren bir ileti paylaşmıştı. Söz konusu ileti önce Twitter tarafından kaldırıldı, ardından da iletinin artık mevcut olmadığını belirten paylaşımın altında bu paylaşım Twitter kurallarını ihlal etmiştir ibaresi konuldu. Uygur Türkleri başta olmak üzere insan hakları örgütleri Çin'i Doğu Türkistan'daki kadınları kısırlaştırmakla suçluyor. Büyükelçiliğin iletisine dünya genelinde büyük tepki gelmiş, aralarında Doğu Türkistan araştırmalarıyla bilinen Alman antropolog Adrian Zenz'in de bulunduğu çok sayıda kişi Pekin'i soykırım yapmak ve bunu ısrarla savunmakla suçlamıştı. Çin Büyükelçiliği'nin hesabından dokuz Ocak tarihinden bu yana herhangi bir paylaşım yapılmadı. Çin'de Twitter'ın kullanılması yasak olsa da Çinli diplomatlar ve devlet medyası özellikle propaganda amaçlı olarak bu platformu kullanıyor. İngiltere soykırımcı Çin'le ticari anlaşmalarını bitirmeye hazırlanıyor. The Guardian'da yer alan habere göre İngiliz mahkemelerinin Çin'in Uygur Türklerine soykırım uyguladığına dair bir karar alması durumunda iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin azaltılmasını gerektirecek yasal düzenleme on dokuz Ocak günü Avam Kamerası'nda tekrar görüşüldü. Daha önce yasaya soykırım değişikliği eklendiği için Lordlar Meclisi'nden dönmüştü. Bilgilere göre değişiklik Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlara karşı Pekin'in defalarca reddettiği soykırım iddiasıyla ilgili olarak tasarlandı. Eski İngiltere Dışişleri Bakanı Jeremy Hunt'ın tasarıya çekimser ya da karşı oy kullanacağı ifade edilirken, Başbakanın dini inanç özgürlüğünden sorumlu eski temsilcisi Rehman Çişti, tüm partilerin desteğini kazanan ve soykırım değişikliği yasa tasarısını destekleyeceğini söyledi. Önergeye göre öncelikle insan hakları savunuculara ve mağdurlara Birleşmiş Milletler'in kararını beklemeden İngiliz mahkemelerine soykırım iddialarıyla ilgili başvuru hakkı verilecek. Mahkemenin soykırım hükmüne varması durumunda ise Çin'le olan ticaret anlaşmaları yürürlüğe girmeyecek. Ayrıca Muhafazakar Müslüman Forumu, Uluslararası Barolar Birliği ve Başbakan Dini İnançların Özgürlüğü eski temsilcisi hükümetin yasa tasarısına destek vereceğini açıkladı. Çin, İngiltere'nin dördüncü en büyük ticaret ortağı, altıncı en büyük ihracat pazarı ve üçüncü en büyük ithalat pazarı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.